Evet, bizler e, e, burada iki fazileti yakala, yakalayalım. Onları dinlersek Kur'an-ı Kerim'i dinlemiş oluruz. Kur'an-ı Kerim'i dinlemek de büyük bir ibadettir. Ancak biz Kur'an-ı Kerim'i okumuş değiliz. Kur'an-ı Kerim'i okumak için mutlaka dilimizle sesimizi işitmemiz gerekir. Kendi kalbimizde okuduğumuzda yetmiyor. Dilimizle sesli bir şekilde okumamız gerekir. Televizyonlarda Kur'an'ı takip etmek, Kur'an'ı dinlemek çok büyük bir ibadettir. Resulullah'a inen bu Kur'an, İbn-i e, İbn Mesud'e diyor ki Kur'an-ı Kerim oku. Ya Resulallah, bu Kur'an sana indi. Biz senden öğrendik diyor, başkasından dinlenmek çok isterim. Ve İbn Mesud Nisa suresinden başlayıp okuyor ve فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا ayeti kerimeye diyor geldim. Baktım ki diyor peygamber ağlıyor.